Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Inkscape'de geometrik spiral desenleri nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Düzen bölümünden klon, döşenmiş klonlar oluştur. Bu bölümü açıyorum. Şu altıgenin de kopyasını alıyorum. Önce bunda örnek olarak nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Create Tiled Clones bölümünde P1 basit çeviri olacak. Değiştir bölümünde her satır sütuna şöyle 50 dediğim zaman 1'e 2 kopya oluştur dediğimde desenimi seçiyorum, oluştur diyorum. Bana 2 tane kopya oluşturuyor ve aradaki ölçü de %50 oluyor. Bunu %100 dersem bu objenin %100 ölçülüğünde açıklıkta bir kopya oluşturacak demektir. Satır için de aynı şey geçerli. Ona da yine burada 50 diyecek olursam ve satırı da şöyle arttırırsam oluştur dediğimde satır ve sütun araları %50 olan kopya oluşturur. Şimdi ben bu desende buna eksi 100 diyeceğim. Bu bölümde de 0 olacak. Değiştir bölümünü bu şekilde ayarlıyorum. Cetvel bölümüne geçiyoruz. Cetvel bölümünde ise her sütunun y koordinatına da 10 dediğimde oluştur diyorum. Her iki taraftan da %10 büyütüyor. Eğer bunu eksiye çevirecek olursam %10 ölçüsünde grafiğimi küçültmüş oluyor. Ben ise burada bu deseni oluşturabilmek için eksi 2 diyeceğim. Eksi 2 oranında benim kopyalarımı küçültmesini istiyorum. Döndürme bölümüne gidiyoruz. Döndürme bölümünde ise kopyalarımızın dönme açısını vereceğiz. Burada farklı ölçüler verdiğinizde farklı farklı dönecek demektir. O deseni gösterdiğim bu desenleri oluşturabilmek için benim eksi 2 diye ölçü vereceğim her iki bölümde de. Eksi 2 diyorum. Her satır ve her sütun bölümüne eksi 2 diyorum. Satır 1 olacak. Burada sütunu ise kopya arttıracağız. Bunun sütunu 20 diyeceğim şimdi. Oluştur diyorum. Grafiğimi bu şekilde bana oluşturuyor. Buradaki sütun bölümünü arttırdıkça bu desenin şekli de değişiyor. Ben şimdi bunu bir 55 yapayım. Önce şunu kaldırıyorum ve oluştur diyorum. Bu şekilde desenimde kopyalar oluşturmamı sağlıyor.
Bu çizgimiz altıgen desenimize 6 köşeli ve yuvarlamada 900 olarak ölçü verdim. Buradaki hiçbir ölçüyü değiştirmiyorum. Oluştur diyorum. Bu şekilde bana bunu oluşturuyor. Şurada dönme hızını her satırı değiştiriyorum. Oluştur diyorum. Biraz daha farklı bir görünüm oluşturuyor bakın. Gözünüze nasıl hoş görünüyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Bu da yine yıldız desenimizin 500 olarak kol oranı verilmiş. Yuvarlatmada 900 olarak verilmiş bir ölçüsü. Bunu da oluştur diyorum. Bu şekilde bakın farklı desenler oluşturuyoruz. Klasik yıldızımız oluştur diyorum. Bunu yine -1, 2 yapalım. Oluştur diyorum. Eğer bu ölçüyü -2 değil de artı 2 yapacak olursak bu tarafa değil şu tarafa sağa doğru oluşturacaktır. Bu sefer bu dönme yönünü bu şekilde değiştiriyor. Yine bunda da oluştur diyorum. Bu şekilde karede de böyle bir değişiklik yapıyor. Bunda yine bu ölçüyü dönme oranını 5 olarak ayarlayalım. Daha farklı bir şekil çıksın. Şöyle. Burada kopyalarımızı biraz arttırmamız gerekecek. Şöyle. -1 olarak döndüreceğim. Oluştur diyorum. Bu şekilde bu bölümdeki ölçüleri değiştirerek bunlara farklı görünümler verebiliyorsunuz. Bir de bunlara, bu desenleri nasıl renklendirebilirsiniz ve nasıl renk geçişleri verebilirsiniz onu göstereceğim. Bu desenimizin Shift ile herhangi bir renge tıkladığında rengini değiştirebiliyoruz. Bunun bir kopyasını aldığınız farz edelim. Şöyle kopyasını alıyorum. Ve yine buna geldim. Seçtim orijinal olanı. Şöyle rengini değiştirdiğimde kopyanın da rengi değişiyor. Çünkü ikisi birbirine bağlı. Bu ikisinin rengin bağını koparmak istediğiniz zaman bu kopya olanı seçiyorsunuz. Düzen bölümünden klon, klon bağlantısını kaldır. Bu şekilde bağlantıyı kaldırıyorsunuz. Ve yine bu orijinal olanı seçiyorum. Ona farklı bir renk vereceğim. Böylece klon bağlantısını kaldırmış oluyoruz. Buna da gene Shift ile şöyle başka bir renk verebiliyorum.
Buna renk geçişi vermek istediğiniz zaman kontür boyamadan renk geçişi diyorum. Çizgi rengini seçiyorum. Burada renk geçişi hemen uygulanıyor. Şurada hazır olan renk geçişlerim var. Onlardan birini böyle uygulayabiliyorum. Gösterdiğim bu yöntemi kullanarak herhangi bir şekle farklı görünümler verip onları zemin olarak grafiklerinizde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.